Efendim selamun aleyküm. Bugün
Düzce'de konuşulmayanların konuşulduğu, Öncü Medya Genel Yayın Yönetmeni Sadullah Ünsal'ın hazırlayıp sunduğu Yorumlu Yorum programı Düzce'nin gündemini belirlemeye devam ediyor. Öncü T V ekranları ve yüz nokta iki Radyo Öncü ortak yayınıyla geniş kitlelere ulaşan Yorumlu Yorum programında Ünsal, AK Parti İl Başkanlığı için ismi ön plana çıkan üç kişiyi ilk kez Düzce kamuoyuna duyuran isim oldu. Programa C H P'nin geçtiğimiz cumartesi günü Cedidiye Meydan Projesi ikinci etap çalışmaları kapsamında yıkımına başlanan Düzce Belediyesi Hizmet Binası'na tepki olarak düzenlediği yürüyüş programına katılımın az olmasını gündeme taşıyan Öncü Medya grubuna gelen eleştirilere cevap vererek başlayan Ünsal şunları söyledi.
orada on beş bin kişi vardı, bin beş yüz kişi vardı, üç bin kişi vardı. Biz yüz elli kişi var diye mi yazdık? Yok. Yok. E peki biz arkadaşlarımız tespit etmişler. E, bunu da herkes Düzce kamuoyu gördü. Burada eksik olan şu. Yani Cumhuriyet Halk Partisi geleneğinde eleştirilere açık olmak var. Yani yapılan e, herhangi bir e, eğri bir işin veya olumsuz bir işin iç e, mekanizmalarda eleştiriye açık bir kişiliğini biliyoruz. Veya bir yapısını biliyoruz, misyonunu biliyoruz. Ve Talih Özcan o yürüyüşte yoktu. Hani sokaktan gelen insanlara dokunan, muhabbetle yaklaşan, Düzce'de, Düzce'de ithal mi yerli mi kavramlarını alt üst eden bir Talih Özcan var. Böyle halk tipi e, milletvekili, halkın her zaman dokunduğu gördüğü milletvekili yoktu. Ha tamam, ol, olup olmaması tabii onların takdirinde de. Biz diyoruz ki bunu niye bir eleştiri olarak kabul etmiyorsunuz da hemen böyle e, sıradan iktidarlar gibi aba altından sopa gösteriyorsunuz veya öyle bir eyleme giriyorsunuz. Kendinizi yenileyin. yüz elli kişi değil de üç bin kişi çıkın oraya. Bir de bir de bina yıkılacak, bütün her şey bitmiş efendim. Gına e, hani gelinin gına e, gecesi gelmiş. Yarın düğün olacak. E bu düğün olmasın. Bitmiş iş. İş bitmiş. O zaman neredeydiniz? Yani siyaset öyle e, bir okulu yok. Yaşayarak öğreniyorsunuz da e, bir de bir de e, şeyin e, bu e, hani yanlış hesap doğru sonuç muhabbetiyle veya denklemiyle baktığınızda zaten yıkılacak bina. Yani bunun zaten yıkılmaya başlamış. Yani bu daha süreç içinde yapılacak bir yürüyüşü düğün günü e, veya bayram günü olmaz diyorsun. E siz siyaseti bilmiyorsanız biz ne yapalım arkadaş?
Siyasi kulislerde AK Parti İl Başkanlığı için üç tane ismin geçtiğini kaydeden Ünsal, programdaki konuşmasını şu şekilde devam ettirdi.
AK Parti'nin il başkanlığı tartışması. Şimdi Merkez İlçe Başkanlığı'nda il başkanlığını beklerken il başkanlığı açıl, açıklandıktan sonra Merkez İlçe Başkanlığı'ndan istifa eden, listede ikinci sırada olup milletvekili listesinde üçe dayanılan bir Hakan Bey var. Hakan Kuşçuoğlu bekliyor il başkanlığı için. Adı geçiyor AK Parti'nin il başkanlığında. Ve bir o kadar e, Has Parti ile yola çıkıp da daha sonra AK Parti ile birleşen e, güruhun bir temsilcisi var. Kızılay Başkanı Halil Aydın. Efendim, bunun da ismi bu AK Parti İl Başkanlığı için geçiyor. Bir de mutlak itaat ve itimat noktasında e, siyasi partilerde ve siyasette tecrübesi çok olan eski baro başkanı Ali Dilber. Bu üçlünün, bu üçlünün üzerinde bir değerlendirmeler olduğu söyleniyor diyorlar. E peki mevcut il başkanı yok mu? Efendim niye bunu diyorlar? Demek ki bir il başkanları üzerinde tasarrufta Düzce'ye dokunuldu. Bu üç tane isimden bir tanesi e, hani gündemde, e, üçü de gündemde de bir tanesi il başkanı olabilir diye bir gündem var. Şimdi e, Hasan Şengüloğlu'nun e, bir iki ay içinde e, bir, e, bir değerlendirme yapılacağı ve e, bu üç tane isim belki bizim telaffuz edemediğimiz, bilmediğimiz başka isimler de vardır. Ama AK Parti'nin e, il başkanlığı için bu il, Düzce il başkanlığı için bu üç tane isim geçiyor, değerlendiriliyor. Ve kulisler çok sıcak gidiyor.
Daha önce gündeme taşıdığı Çilimli merkeze bağlı Pırpır Mahallesi cami inşaatına yönelik usulsüzlük iddiaları ile ilgili yaşanan son gelişmeyi yine programda anlatan Ünsal şu ifadelere yer verdi.
Efendim bir de bu e, Pırpır Köyü Camii ile ilgili bir şeyler söylemiştik. Şimdi telefonu açan bize ne kadar etik, ne kadar değil falan filan bir şeyler söylüyor. Şimdi birileri devreye girdi. Gelin görüşelim. Bir görüşme de yok. Canı sıkılan telefonda mesela bir tanesi Ahmet Arvas, e, Kavas pardon. Efendim bugün ben Ahmet Kavas, bu senin dediğin gibi değil, bu işi düzeltmen lazım. Başka bir yerden birisi arıyor. Peki az dur. Ey Ahmet Kavas, sen köyde e, marketçilik yapıyorsun. AK Parti'nin de ilçe yönetim kurulu üyesisin. Önce köyün arazisine, köyün mülküne, köyün hazine arazisine bir işgalim var. Onu bir bitir. Ondan sonra bize bir anlat kime ne anlatacaksan. Kaldı ki bu işin çözümü ben değilim. Medyada değil, sosyal medyada değil. Adam bir şey yazmış. Buranın mülki idare amiri kaymakam var. Buranın şehrül emini belediye başkanı var. İki tane bir e, makamda e, toplanıp da bir e, cemiyet kurulup bu işin çözülmesi lazım. Bunu ben ne buradan konuşarak çözebilirim, ne Ergün e, Bey sosyal medyadan yazarak çözebilir.
Başta Şeyhülimin Belediye Başkanı ve Kaymakam, çok gezmeyin kafelerde, Alaçatı'da orada burada ama önce bu işi çözün diyen Ünsal son olarak şunları kaydetti.
Ben çözüm makamı değilim. Ben sadece dillendiririm. Burada bir mesele var. Efendim e, bu mesele buraya kadar gelmiş. Birisi fe, fegan etmiş, anlatmış, e, isyan etmiş, sitem etmiş.
Bu kişiyle efendim insanlar yeterli diyalog kuramamışlar, helallaşamamışlar. Bütün fatura öncüde Sadullah sen bu işi etik yapmadın. Hadi oradan ya, siz önce kendi işinizi yapın. İnsanla bir helallaş. Eksik fazla doğru. Adam desin ki aynı paylaşım yapsın. Ben hakkımı helal ediyorum kardeşim, dedemden atamdan kalanı. Ondan sonra bildiğiniz gibi yapın. Ondan önce anlatılan her şey ne var? Hikaye.